Arkadaşlar tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Bahçeli ile görüşme trafiği e, konusunda bir takvim e, söylemeye gerek yok. E, çok sık görüşüyorlar. Sürekli e, istişare halindeler. Cumhur İttifakı'nın ilkeleri, prensipleri, stratejileri açısından son derece e, güçlü bir e, istişare söz konusu olduğunu e, ifade etmek isterim. Şimdi burada yapılan açıklamalar var tabii. Bugün henüz vakit var ama bugün itibariyle e, Cumhur İttifakı içerisindeki dört parti e, kendi logoları ve listeleriyle gireceklerini açıkladılar. Dolayısıyla şu ana kadar bu durumda bir değişiklik e, söz konusu olmadı. Tabii bu çalışmaları yürüten arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımızın e, yani karşılıklı olarak partiler arasındaki bu e, gündemleri değerlendiren arkadaşlarımız var. Şu ana kadar herhangi bir değişiklik yok. Tabii şunu her zaman söyledim. Her türlü karara burada tabii ki saygı duyuyoruz. Nihayetinde e, bu ittifaklar içerisinde ortak liste de mümkündür. Ayrı ayrı liste de mümkündür. Ya da sizin dediğiniz hibrit modeller de mümkündür. Ama şunu unutmamak gerekir. Nihayetinde e, her siyasi parti ittifak, ittifak bir koalisyon değildir. Her siyasi parti kendi müstakil kimliğini, kişiliğini, karakterini koruyor. Ve bu partiler e, Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığını desteklediklerini ilan ettiler. İlk olarak e, Sayın Bahçeli bunu ifade etmişti biliyorsunuz aylar evvel. Sayın Bahçeli'ye ve diğer e, ifade eden e, genel başkanlara, partilere buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Daha sonra diğer partiler de ifadelerini ortaya koydular. Dolayısıyla e, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, e, Yeniden Refah Partisi çerçevesinde e, bir değerlendirme yapıldığında onların şimdiye kadarki açıklamalar kendi listeleri ve logolarıyla girecekleri şeklinde. Burada tabii her partinin kendi müstakil kimliği içerisinde farklı yaklaşımlar e, söz konusu arkadaşlar. Ama bütün bu yaklaşımlar e, değerlendirilirken şunu unutmamak gerekir. Sonuçta bütün bu seçim sürecinde partiler kendilerini bağlayan ittifak içerisinde bir tutum olarak e, ittifak bildirisi ortaya koydular. Nihayetinde ortak aday olan e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu ilkeler, prensipler, tek millet, tek devlet, e, tek bayrak, bu çerçevede ortaya koyduğu tek vatan ilkeleri e, ana şemsiye olmak üzere bütün bu e, süreç bu çerçevede yürütülecek arkadaşlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.